Çok mutluyum sizlerle bir arada olmaktan. Bugün güzel bir gün. Sizlerle lokmamızı, bereketimizi, güzel duygularımızı, iyilerimizi, iyi düşüncelerimizi paylaşacağız. Onun için burada toplandık ve Hızır'ın manevi huzurunda bir araya geldik. O kadar güzel dualar oluyor ki ama en güzel bir pazarda, bir sokakta dolaşırken bazen bir el sırtımda böyle dolaşırken, okşarken kulağıma eğilip Hızır yoldaşın olur olsun diyen annelere teşekkür ediyorum. Çok çok sıcak, çok güzel, sırtımızı, içimizi ısıtan ve doğru yolda yürüdüğünde arkanda olduğunu bildiğiniz siz kıymetli canlarla bir arada olduğum için çok mutluyum, onurluyum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Az önce değerli Cemevi Başkanımız ifade etti. Burada çok kıymetli dostlarımızla sizlerle bir araya geldik ve açıkçası bugün dua edeceğiz diyorum ya, az önce annemiz sırtımızı okşayıp Hızır yoldaşın olsun diye dua eder. Hızır zor anında imdadına yetişen, yol gösteren ve bolluğun, bereketin müjdecisi olan bir nefes ve bir umuttur. Bu hepimizin yoldaşı. Alevi toplumunda Hızır sır olmuş erenlerden ve o gönüllerde yaşar, iyiliğin, dayanışmanın, paylaşmanın temsilcisidir. Hızır yol göstericidir. Doğru yolu gösterir. Çaresizlerin çaresi, yetiş ya Hızır diyenlerin yetişenidir Hızır.
Bizler biliriz ki mutlaka dara düşenin yanında biter, yolda kalanın yolunu açar ve mazluma el uzatır Hızır. Hızır inancı aynı zamanda doğanın uyanışını, baharın gelişinin de müjdecisi olur. Hızır orucunun hemen ardından 20 Şubat'ta tam da ilk cemrenin düştüğü an itibariyle doğanın yeniden dirilişini simgeler ve bize müjdeler. Doğayla, yaşamla, insanla, hakikatle, paylaşmakla, umutla bu kadar özdeş olması içinde bulunduğumuz bu çok zor zamanlarda hepimizin içine umut bırakır, hepimizin önüne ışık tutar. İşte Hızır onun için hepimiz için önemli ve anlamlıdır. Hızır inancının en yoğun şekliyle, en özel şekliyle karşılık bulduğu bu coğrafyada yaşamak çok değerli. Ona bu kadar gönülden bağlı, bu inancın öğretilerini adeta bir yaşam felsefesine dönüştürmüş olan siz özellikle Alevi yurttaşlarımızın ve canlarımızın varlığı da hepimiz için barış adına, kardeşlik adına, huzur adına çok büyük bir ferahlıktır, umuttur. İyi ki varsınız kıymetli canlar, iyi ki varsınız. Bu cennet vatanımızda, bu güzel ülkemizde özgürlüğün, bağımsızlığın, özellikle demokrasinin elçisi olmuştur Alevi yurttaşlarımız. Ve bu manada doğru ve hak yoluna mücadele eden kim var ise de eli onun omuzunda olmuştur. Duası sırtını sıvazlamıştır. Gönlü onun gönlüyle bir olmuştur. Bunu biliyorum. O bakımdan bugüne kadar Alevi yurttaşlarımızın bir kısım haklı taleplerinin karşılık görmemesi ve özellikle şunu ifade edeyim ki Alevi vatandaşlarımızın özellikle inancına, özellikle yaşamına, özellikle onların taleplerine dönük, cemevlerine dönük yapacağımız hizmetlerin kamu adına bütün Alevi yurttaşlarımızın anasının ak sütü kadar helal olduğunu buradan ifade etmek isterim.
Şunu bilin, hiçbir kamu kuruluşunun, hiçbir kamu yöneticisinin, adı belediye başkanı olsun, adı milletvekili olsun, adı bakan olsun, adı cumhurbaşkanı olsun, size vermiş olduğu hizmetlerin hakkınız olduğunu unutmayın. Verilmemiş olan hizmetlerin de aslında yapılmış bir haksızlık olduğunu bilin. Ama biz bütün eksiklikleri, bütün bu sıkıntıları gidermekte kararlı bir ekibiz. O bakımdan gerçekten kamunun size sunmuş olduğu bütün imkanlar ananızın ak sütü kadar helaldir. Bunu lütfen bilmenizi isterim. Dolayısıyla biz eşit yurttaşlık ilkesiyle her vatandaşımızın inancına, diline, etnik kökenine bakmaksızın her vatandaşımıza eşit hizmeti sağlama konusunda sorumlu yöneticiler olma duygusuyla hareket ettik, etmeye devam ediyoruz. İstanbul'umuzda ilk kez kapsayıcı bir biçimde 110 cemevimizin tamamıyla irtibat kurmuş ve onlarla dayanışma içinde olmuş ve daha da bunu geliştirerek olmaya devam edecek olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'yiz. Her türlü bakım, tamirat, onarım hususunda elimizden gelen bütçemizin el verdiği bütün destekleri sunma gayretindeyiz. Bu anlamda özellikle cemevlerimizde 130 temizlik çalışanını, aynı zamanda ilk kez mezarlık hizmetlerimizde 33 din görevlimizi, yani dedeleri bünyemize katarak insanlarımızın her anında, Alevi yurttaşlarımızın her ortamında onlarla bir olmaya, birlikte olmaya devam ediyoruz. Yine tüm cemevlerimize rutin ziyaretler gerçekleştirerek kurum olarak eksiklerini, ihtiyaçlarını görerek onlara hizmet sunma içinde gayret gösteriyoruz. Elbette şunu söylemek isterim. İstanbul haritası içerisinde özel bir yeri olan Alevi Bektaşi inancının bütün türbe dergahları ve tarihten bugüne bize emanet olmuş bütün kutsal alanlarına da özenli bir hizmet sunduk, sunmaya devam edeceğiz. Elbette bazı hizmetlerimiz sadece İstanbul'la sınırlı değil sevgili canlar. Bizi çok mutlu eden, bizzat gidip görmekten de büyük onur duyduğum ve benim çok da mutlu etmiş olan Pir Sultan Abdal'ın yaşadığı ilk ocaktan biri olan Pülümür'de, Tunceli Pülümür'deki Pir Sultan Evi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Miras Ekibi tarafından restore edilerek halkımızın hizmetine sunulması beni çok onore etmiştir, mutlu etmiştir. Yine göreve geldiğimiz günden itibaren yıllarca ihmal edilmiş eksiklikleriyle ilgili altyapıdan üst yapıya, özellikle Alevi vatandaşlarımızın çok özenle baktıkları ve hepimiz için çok kıymetli olan Hacı Bektaş ilçesine de çok büyük yatırımlar yaparak İstanbullular adına kutsal bir mekanımızı, kutsal bir bölgemizi hak ettiği değere kavuşturma konusunda 5 yıldır çalışıyoruz, hizmet ediyoruz, hizmet etmeye devam edeceğiz. Yine Kiptaş ekibimizle Mihmandar adlı çok özenli bir projeyi Hacı Bektaş ilçesine kazandırdık. Yine aynı zamanda ev sahibi düzenleme protokolünü imza atarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi artık 2024'ten itibaren Hacı Bektaş etkinliklerini Hacı Bektaş ilçesinde yapılan Hacı Bektaş Veli'yi anma etkinliklerinin <clears throat> düzenleyici ortağı olarak oradaki çalışmaların bir parçası olmayı karar verdik ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Hacı Bektaş Belediyesi protokol imzaladık. Artık her yıl çok daha kaliteli, çok daha düzenli bir etkinliğin Hacı Bektaş'ta olması için sizler adına orada ev sahibi olmaya karar verdik ve ev sahipliğimize devam edeceğiz. Yine İstanbul'da 3 yıldır Serçeşme Hünkar Hacı Bektaş Veli Festivali'nin buluşmalarının yurttaşlarımızın tamamının çok ilgisini çektiğini ve güzel bir buluşma anı olduğunun da altını çizmek isterim. Ama bir hususun çok önemli olduğunu ve burayı dikkatle dinlemenizi isterim. 2024 Eylül ayında mecliste oy çokluğuyla aldığımız bir kararla dini kurum ve topluluklarla ilişkiler şube müdürlüğünü kurduk ve bütün inançlara hizmet ediyoruz. O müdürlüğün yönetmeliğinde cami, mescit, kilise, sinagog gibi ibadethanelerimiz diye yazan kısmı biz cami, mescit, cemevi, kilise, sinagog gibi diyerek ilk defa cemevlerini de bir ibadethane biçimiyle kanunun olması gerektiği şekliyle belediyemizin yönetmeliğine kattık.
Değerli dostlarım, bu memlekette nefes alıp veren her vatandaşımıza hizmet etme konusunda kendini sorumlu hisseden bir ahlaka, bir terbiyeye ve bu güzel cennet vatanın topraklarından gelen binlerce yıllık edebine, yani Hazreti Mevlana'nın bize bıraktığı mirasa, Hacı Bektaş-ı Veli'nin bize bıraktığı o düşünsel mirasa layık olmayı kendisine felsefe edinmiş yöneticileriz. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Hepinizin huzurunda söz veriyoruz. Tabii bu yolda, bu yolculukta sizlerle bir olmak ve birlikte olmak, sizlerden aldığı güçle haksızlığa karşı cesaretini en üst seviyede tutan, adaletin tesisi için haksızlığa uğrayan insanların hakkını savunmak için elinden geleni ardına koymayacak hukuk ölçüsünde insanlarımızın hakkını korumak ve savunmak için mücadele edecek de bir karaktere sahibiz. İşte tam da bu yolda ve bu yolculukta bir kardeşiniz olarak bu duyguyla hepinizin huzurundayım. İyi ki sizlerle omuz omuzayız. Gönül gönüle, aynı zamanda Hızır'ın huzurundayım. Bu kutlu dönemde tutulan tüm oruçların, paylaşılan birlik lokmalarının ve Hızır cemlerinde edilen tüm duaların hak katında kabul olmasını diliyorum. Ülkemize huzurun ve barışın gelmesini diliyorum. Ülkemizde bolluğun ve bereketin olmasını diliyorum. Birliğin ve beraberliğin olmasını diliyorum. Memleketimize ayrılığı, insanları birbirine ters düşüren duygu ve düşüncelerin memleketimizin içinden sökülüp atılıp uzaklaşmasını diliyorum. Cümle insanların, insanlığın sözcüsü, bekçisi ve yardımcısı Hızır olsun. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepinize bol bereketli güzel günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
İşte Hızır inancına, Hızır itikadına bağlı olmuş oluruz. Bu manevi anlamda inancımız. Peki biz ne zaman Hızır olacağız? Biz ise Aynı şu söylemle, kul daralmayınca Hızır yetişmezmiş, yetiş imdadına Hızır eleman düşüncesiyle birbirimizin elinden tutarak darda kalanların, zorda kalanların imdadına yetişirsek işte Hızır bizde nail olmuş olacak kıymetli canlar. Erhan kabul eylesin kıymetli canlar. Allah kabul etsin. Destur birden olsun.
Aldın mı onu? Tamam. Tamam.
Tamam, çekiyoruz.
Şöyle dursun.
İnşallah hep beraber çalışacağız.
Yıllardır mücadele ediyoruz. Bir fotoğraf çektirmek istiyoruz.
Canım bir tane.
Lütfen, lütfen başlayalım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Tamam başkanım. Allah'ım rast getirsin inşallah.
Başkanım. Dön, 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 çek, dön, çek.
Başkanım bir bana dön.
Abi ne olur gitme başımızdan. Sizi çok seviyoruz, size ihtiyacımız var. Bizi hiçbir zaman bırakmayın, olur mu?
tamam, Bırakmam.
Lütfen.
Şöyle alayım sizi.
İçeriye geçelim.
Başkanım ne olursun, başkanım ne olursun. Ne olursun bir resim çekinelim, ne olur.
Abla sen çektiysen dur hele bir tane çekelim.
Biz de çekelim.
Gel.
Başkanım teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ama Allah yardımcın olsun. Görüşürüz hocam.
Arabanın kapısından
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Başkan. Ismarladık. Allah'a ısmarladık. Allah kabul etsin.